Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıfırdan Brawl Stars oynayacağız. Evet. Ee, şu an hiçbiriniz tahmin edemiyordunuz. O hesabı silip hep yeni bir hesap oluşturdum. Aslında o hesap oluşturmuştum. O da silinmiş. Haberim yok. Bre, bre. Şimdi adımız ne olsun arkadaşlar? Kara güç. Kara güç yapalım buraya. Kara İsim deyince, oyun ismi deyince aklıma hep böyle şeyler geliyor. Şimdi yaşımız altmış ve üzeri. Tamam. Ee, Reddet. Kara güçle ilk, ilk üçüncü hesabımızda oynayalım. Hadi bakalım. Yavaş yavaş bırakmamız gerekecek. Yani Nita Mita hiçbiri bana bir şey yapamaz çünkü botlarla yapıyorum şu an. Yani basit. Gel kol takıldı. Bileyim birbirimizi ben alıştım. Bakın benim alacağım. Buldum ben. Gel. Ee, şöyle. Burada da var mı sanmıyorum. Alalım bunları hemen. Gel baba, gel baba gel. Şöyle. Gebertirim. Bitti. <coughs> Tamamdır. Tamamdır. Oğlum çok kötü lan. Başka şimdi e, gerçek oyuncularla oynuyoruz. İnşallah içimizden geçmezler. Pizza, pizza. La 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 la. Hadi bakalım. Uzun zamandır hiç Brawl Stars, Brawl Stars çekmiyordum. Yeni çekmeye başladım. Abi, abi dur abi. Abi.
Abi gözüm. Kaç kaç kaç. Ay sen de mi korkacağım? <coughs> Nita baba bana bir vursa ya olurum zaten. Şöyle. Selamünaleyküm bu odayı. Geber lan. Neredesin lan? Burada. Abi abi ya. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle. Tamamdır. İlk şeyimizi aldık. Kupa yolunda ilk iki alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım başka da bir şey yok gibi. Şimdi savaşçılara bakalım. Şöyle babayı bir geldi. Sonra bir daha girelim. Hmm. Evet yani. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz abone ulaşmışız. Benim artık hedefim otuz beş abone. otuz beş abone ulaştırsak mükemmel. Hatta farklı oyun videoları, korku oyunu videoları falan oynayacağız. Canavardan kaçacağız. Ondan sonra bunların hepsini de bu telefonla yapacağız. Hızlı olduk. Nita'yı da açarız. Şimdi bir de.
Bling bling.
Hmm. Geberdik la. Oğlum şey hiç değil ki. Lütfen. Oo, burada daha şeyler varmış. Bir de oyuna geldim geleli efsane veriyormuş. Falan. İşte bu hesap için çok şey. Ah, kostüm bir de çok şükür be. Arkadaşlar şey e, Daryl mı Penny mi? Ben önceden Penny malını almıştım. Zaten size bir sorayım dedim. <coughs> Bence Daryl ya. <coughs> Çünkü Daryl güçlü bir karakterdi. Şimdi Ender kesin El Primo.
El Primo!
Son kredi. üç yüz yirmi krediyle şunu alırız. Evet, şimdi babayla bir başlayalım ya bizim başlayalım. Abi bu yüz kredi helal. Şu anlık hesabımız iyi ilerliyor arkadaşlar. İlk ikinci karakteri aldık.
Böyle Brawl Stars videolarının hesap silip açmama, ee, açma videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tabii ki güçlü ya ama ultisi bok gibi işte. Nerede? Şurada bir şey var. Seç var. Hmm. Geç baba burada geber arabayla ben tarım geç kaçar baba baba baba. Aldım bunu da. Al bakalım şu ayı sapladım. Bir ay daha. Bunu da geberttim. Son. Geber. Hojmi. Gel buraya. Belki dört yüz canı var oğlum benim. Yine hava atıyorsun. <coughs> Takımın sonunda ne veriyor? Ah kredi be. Burada savaş topunu aldık. İlk ikinci etkinliğimizde El Primo için kaç elmas istiyor? on bir elmas aga çok az ya. Da. Poco'yu açmasak olmaz mı ki? Neyse. Yapacak bir şey yok. Şurada net emzi açarım. Colt, mecbur. Dynamike. Ama şey ya şey şey. Pardon sekiz bit o daha iyi. Ondan sonra B var. Yapacak bir şey yok işte, böyle açmaya devam edeceğiz. Oğlum ben bu hesap bırakmam gerek acil yani. Bu hesap kalması gerekecek. Çünkü bu hesaba yeni başladım arkadaşlar. Benim tam üç hesabım vardı. Birisini sildim. En mal olarak. Sildim. Oha, yeni gelen karakter. Oğlum bizim götümüzde Nita var. Adamlar geliyorlar, yeni gelen karakteri alıyorlar ya. Ben böyle zenginlik görmedim aga. Oyuna para yatırıyorlar ya. Oğlum biz daha oyuna beş kuruş veremiyoruz. Adamlar gelmiş buraya para yatırıyor ya.
Hızlıca aldık. Değil mi kredi? Yok. otuz altı levelden aldık ya. Kanka bir de iyi bir görevleri de kapalı.
Let's go!
Kaç kupayı? otuz üç. Bayağı bir otuz kupa daha lazım. Pardon. Ee, yirmi dokuz yirmi sekiz kupa. Bayağı uğraşmam gerek. Hemen şuradan da El Primo'yu açalım. <coughs> Bayağı az ya. Tamam hadi bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Hayalet Brawl Stars. Kanka herkes çok güçlü ya. Ben kötüyüm işte. Ama yavaş yavaş daha yeniyiz oğlum. Yeniyken böyle oynayabilir miyiz biz Brawl Stars'ı? Oğlum. Ver pasını. Dur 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 bas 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 bas. Ayı gönderildi. Ayı olay gönderildi. Ayı kız ayı pardon. Ayı kız ayı geberiyor. Gebertti şimdi. Yes. Yavaş yavaş ilk on dakikalar görüyoruz arkadaşlar. Videomuzun da sonlarına doğruyuz. Helal oğlum. Carl çok iyi ya. Geri gidin, geri gidin, geri gidin oğlum. Savaşıyor. Savaşıyor. Lan götür. Evet. Hadi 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 oğlum, hadi oğullarım. Gel lan hadi. Bir gol daha gelir hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi oğlum.
Gol gol gol. Nasıl oğlum, ben sekiz kişi öldürmüşüm oğlum. Evet. Prime Reis'i de buradan açıyoruz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi gelen karakter Jesse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun şu anlık sonuna geldik. Hmm, videoda e, büyük bir heyecan, bir şey vardı. Ama hepiniz videomun eğlenceli olmayacağını düşündünüz. Ama ben ya bu şeyi şu anlık çok sevdim. Küçük bir hesap yani, hemen şimdi başladım. Şey oluyor neyse. Hesaba da çok şeyler ekleyeceğiz.
El Primo!
Kupamız şu anlık ee, sezon rekorunda kırk iki kupa.
El Primo!
<coughs> Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle ve bye bye.